Hadi devam ediyoruz hadi. Yine aynısı oldu ya. Burada duruyoruz. Herkes burada duruyor.
Oğlum bayağı aynı. Görkem abi ya bana da çıksana be.
Oğlum bu harbiden çok inik lan.
Değil mi?
Yok inik değilmiş. Normal normal. Erdem.
Yani güzel istersen bugün dövüyordu.
Musa. Bisiklet yolundan çıkma.
Bas Görkem abi.
Abi video başı kamera kaydını alıyor muydu?
Ya abi. Merdiven yapak. Oha oğlum.
Kamerayı alıyor muydun o anı?
Merdiven mi? Girin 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 girin. Gir. Yok inin merdivenden inin. Yavaş düşmeyin. Hadi. Pardon abla. Hadi. Kalkmadı ya. Hadi hadi burayı doldurmayalım. Hadi ablalar geliyor hadi.
Ya bak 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 kamerayı getir getir. Bak ben bu çocuğu döverim. Bak gel buraya. Çok güzel diyor bana bak kamerada çek.
Sen gel bakayım. Sen Instagram'da canlı da güzel diyordun. Gel gel.
Gel buraya gel. Kameranın önünde dayak yersin bak.
Gel lan. Gel lan buraya.
Kaldık burada.
Ne oldu?
Karşı karşıya kaldık abi.
Lucy?
Aa. Sen kızma diyor ön freni söktüm abi, benim önüme geçmeyin ha.
Ne yapıyorsun lan? Aa durmayın durmayın devam. Lan lan. Gireyim lan çallara. Lan bağcık dolaştı. Baba ben şurada giderken bağcığımı dolayım. Bana bir yol açın, bağcık dolayacağım. Aynen benim kanki.
Sen misin abi?
Benim.
Fotoğraf çekilecek abi.
Gel çekinek. Takipçinim abi. Tamam. Oğlum kamera var lan. Sıkıntı olmaz değil mi?
Ya çekiyor mu şu an?
Çekiyor. Atacağım.
Tamam ya çekek. Eyvallah.
<laughs>
Çocuğu boşluğa geliyor ha.
Küfür etme oğlum ya.
Ayıp lan sansür. Özür dilerim.
Devam. Hadi bu sefer ne yapacağım biliyor musunuz?
Hadi lan.
Kalk tekere.
Abi arkanı göstermene gerek yok artık, böyle geç.
Abla pardon.
Kalk tekere.
Arkam boş değil mi?
Boş boş.
Dolu mu?
Boş yolundan gitsen daha iyi.
Serbest meslek kardeşim. Serbest meslek.
Bisiklet yoluna mı geçsem?
Valla. Tamam.
Hadi gel ayağa kalkalım.
Hadi yeter bu kadar.
Gel ayağa.
Hadi. Ama şuraya boşalsın. Beyler bisiklet yoluna geçin. Hadi kalk Erdem, ben de kalkacağım. Düşme ama ha, bak düşersen ben atlarım direkt senin yanında.
Ya ben de mi yapayım ya?
Hadi. Ama sen benden önce gitmen lazım ama.
Abi senin pedal nerede?
Pedalsız kullanmayı seviyor belki çocuk.
Pedal pedal.
Bir de bu pedal
Pedalı
Görkem ya.
Takamıyor mu?
Bisiklet yerinde takılıp da yalama yapmış herhalde, geri çıkıyor.
Gel lan. Bin gel. Ver bana o bisikleti. Süreceğim, bin. Pedalsız süreceğim hadi. Tek pedal. Tek pedal. Bunu fren tutuyor mu lan? Oğlum hiçbir şey. Aa pedal yok değil mi? Doğru. Aa burada şey yalama. Buraya yalamama.
Onda mı ayağa kalkacaksın Görkem?
Aa fren takılı kaldı. Oğlum benim ilk bisikletim gibi yemin ediyorum. Dur.
Oo Görkem abi yakıştı.
Ama buna ayağa kalkayım mı lan? Yok kalkılmaz.
Görkem abi çok yakıştı.
Yok kalkılmaz ya. Hadi lan bas bakayım tek teker Görkem'in bisikletiyle. Evet. Abi sen tek teker Görkem misin? Erdem'e bak be. Ha? Çek teker çek hadi. Hadi önüme bakma, fren de tutmuyor. Adamsın. Kaldırdın ya yeter. Sen bir maşayı eline alacaksın gibi.
Senin taktiği kullandım, biraz indirdim.
Oha oğlum bu ne maşa? <laughs> Ben bunu yokuş çıkarmayayım lan. Bunun şeyi yok ya, pedalı yok ya. Kendimi ayaksız hissettim. Çıkıyor abi. Sürülüyor bisiklet. Tek pedalla sürülüyormuş demek ki bak. Ah. Hadi be abi. Hadi abi çıktı. Getir, sağ bacağımı hissetmiyorum, bu uçtu. Buyur kardeşim, nasıl, güzel mi bisiklet? Allah sana da nasip etsin, hadi bakalım.
Ayağa kalkmayı deneyeyim mi Görkem ya?
Valla ben de seninkiyle ayağa kalkacağım.
Senin kalkıyorsun sen.
Kalkacağım. bin seksen atabiliyor mu? üç yüz altmış, üç yüz altmış. bin yirmi.
Hani yaptın mı abi?
Ha ayağa mı kalkacağım? Dur, Erdem'im nerede benim? Erdem ayağa kalkmayı deniyor mu? Aa bunun...
Erdem. Çok açık bunun ayağı. Aşırı açık ama sadece sağa dönersin bununla. Sola dönemezsin. <gasps> Oo, ölüyordum. Tükmeyle boğulur mu insan ya?
Ayağım girmedi ya. Senin ne kadar güzel ayakların var.
Senin niye bu kadar büyük burası?
Şey yapmak lazım. Açıp bastırmak lazım.
Görkem lan bir şey soracağım, dur dur.
He.
Senin GoPro niye bu kadar küçük lan, ne yapıyorsun?
Pardon.
Küçük ama işte bir büyük.
Geçmiyorum ama küçük güzel, daha güzel.
<laughs>
Ben de bakıyor. Vallahi ya.
Hadi ne yapıyoruz Kayus?
Görkem abi şu üsttekiler bize kilitlendi bakıyor.
Kilitlensin. Var sorunu gelsin. Aynen gir oraya. Aynen. Abi. Birinin suyu düşmüş. Erdem yapacaksın lan. Erdem bu arada seninki de daha rahat ha. Harbi diyorum bak.
Görkem abi nasıl ayağa kalkıyor?
Gö Oğlum YouTube'da videosu var. Denge bozuluyorsa ayağını iyi sıkacaksın.
Bak şimdi bak yapayım.
Ayağını oğlum sıkıştırsana. Berat. Berat. Gel bir. Ayağını niye sıkıştırmıyorsun oğlum öyle ben.
Sıkıştırıyor.
Dinlememişsin ki sen beni.
Buraya.
Bu kadar mı iniyor?
Yok.
Tamam dur yavaş fazla indirme. Bitti. Ayağını buraya koyacaksın. Buraya değil.
Buraya sıkacağım.
Buraya sıkacaksın. Ayağının şurası var ya şurası.
Elma tutar gibi.
Buraya tutacak.
Elma tutar.
YouTube'da videosu var zaten, izlesin keşke.
Olmuyor ya, ayağım girmiyor.
Nasıl girmiyor abi? Hadi gir bakayım. Son hızla böyle yuvarlak dön bakayım. Nasıl dönüyorsun? Son hızla. Keskin dönüyor. Aa. Dur bakayım mı? Şöyle daha iyi olur sanki bakayım. O lastik çok yalpalıyor. Aa.
Görkem abi.
Gel. <laughs> Ne güzel sürüyor lan.
Görkem Bay.
Ha.
He, kaça kadar buradasın?
<laughs> Tipe bak ya.
Kaça kadar buradasın?
Belli değil.
Benim Bağcılar Meydanı'na gidip gelmem lazım. Bir saate kadar.
Gidip gelirsen daha bulamazsın bizi.
Hayda.
Bir anda.
Ana lan benim benim neydi frenini yaptığım çocuk gelmiş.
Bir anda.
İzledin beni YouTube'dan. <laughs> Hoş geldin lan. Oğlum niye burada duruyorsun?
Görkem.
Takıl bize. Takıl oğlum, sormana gerek yok. Direkt bizi gördün mü yapış arkamıza.
Ayşe.
Görkem abi. Heh, efendim abi.
Ahmet abi gördün mü sen?
Kimi?
Ahmet abi.
Ha lan.
Sen görüyor musun?
Ahmet senin abin mi? Ha?
Ahmet Arslan.
Lan yemin ediyorum bilmiyordum bak.
O mu lan?
Ahmet'in kardeşiymiş.
Kasktan benziyor.
O galiba seni sattı.
He?
Seni sattı.
Oğlum sen de abini satma. Bana niye söylüyorsun bunu şimdi böyle? Direkt. <laughs> Abim beni sattı mı?
Ben de onu sattım. Hayırdır oğlum?
Bakacağız kimin uzak
Bakacağız.
Abiden ayarı.
<laughs> Hadi gidelim hadi.
Görkem abi o vidanın bir anlamı vardı.
Uf. <laughs>
Oy.
Erdem bas. Aman çocuğa dikkat edin. Beyler. Yavaş. Pardon abi. Çocuklar yavaş derken ben sana çarpıyordum. <laughs>
Ağaçlar bile kapanmış, sen hala kapanmadın Görkem.
Abla mavi yoldan çıkar mısın? Bisiklet yolu da. Aa zil bozmuş. Abla mavi yol bisiklet yolu da. Hadi. Bırakma oğlum işte, ne güzel gidiyordu.
Ya Erdem ben sana böyle mi öğrettim ya?
Hayırdır lan Erdem'e laf ediyorsun, çık. Hayırdır oğlum Erdem'e laf ediyorsun. Ne oldu? Ben sana böyle mi öğrettim lan? He? Şuradan gelip bir oturak. Çık.
Hadi artık ya.
Nefes alın. Çok yoruldum.
Görkem abi kaçta kalkıyor?
Görkem abi. Ben gidiyorum.
Ben gidiyorum, yolumdayım.
Acıktım. Yemek yiyeceğim.
Bir şey diyecektim de neyse. Beyler burayı kapatmayın, hadi şuraya bir yere oturak. Çok güzel görüntü lan. Vay. Abi şurada otursak rahatsızlık olmazsınız değil mi? Eyvallah. Hah, gel sen bana yasla, ben sana yaslayayım. Ne biçim konuşuyorsan böyle. Bak şunu şuraya değilsin. Bırak sen, bırak bana. Nasıl yaparız? Hah. Bu bisiklete değmeyin. Değmeyin. Sıkıntı yok. Tutturun yeter.
Bu yakışıklı kardeşim Musa.
Evet.
Aynı kardeşime benziyor.
Bu bu da benim çocukluğuma benziyor bu arada.
O yüzden seviyorum. Benim de kardeşime benziyor.
Evet. Yapma. <laughs> Yok.
Ama kardeşim dil atmıyor.
Bu hareketleri benzemiyor.
<laughs> Bu hareketleri benzemiyor. Bir de
O kavga oluyordu lan, ne oluyor? Şş? Oğlum ne yapıyorsunuz?
Ya kim gelirdi?
Neşeli süren geğirmedim.
Bir iki nasıl ki gözümle gördüm.
ayağı
Ses dalgasını gördüm amına. Vallahi ses kokusu geldi.
kokusu geldi.
Kükredi.
Gel oğlum niye uzak duruyorsun, gel.
Bunun tadı var. İçime çekiyorum oğlum.
Bunda abisi bizi satmış.
Videonun kokusu var lan.
Biz de abisini sattık.
Biz de abisini sattık.
Aynen.
Kasktan benziyor.
O galiba seni sattı.
Ben de onu sattım. Hayırdır oğlum?
Amına koyayım, üstümü sigara koktu.
Az önce.
Bunların hepsi anı arkadaşlar.
Öyle konuşabiliyor.
Görkem abi bunlar kükrüyor, kurtar beni.
Güzel çıkıyor mu lan acaba?
Pardon be.
Hadi toplan.
Au.
Tamam herhalde ya. Emin, Emin sak.
Tamam ben buraları alırım.
Alma beni, alma.
Ben gözükmüyorum.
Oh. Hadi beyler kamerayı kapatıyorum.
Ne tam tersi yap.
Niye? Şu an var ya gökyüzünü
Öyle ön ekrandan
Hadi dağılın lan, kapattım.
alıyor.
Kapatmamış mıyım?
Hadi gidelim. Gidelim.
Kapatmamışım. <laughs>
Gidiyoruz mu?
Ne?